Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, şimdi neredeyiz? Yeni geldik buraya. Yani yeni geldik derken iki gün oldu. Ee, arkadaşlar şu anda Malezya Kuala Lumpur'dayız. Kuala Lumpur, Bukit Bintang diyorlar buraya arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şehir büyük. Gökdelen şekli. Her tarafta var. Buralar kenar mahalleleri de var burada. Geziyoruz arkadaşlar. Gezmeye devam. Ee, Malezya, Kuala Lumpur, Bukit Bintang dediğiniz zaman buraya direkt ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı bir sıcak var. kırk beş derece. Sabahleyin elli beş oluyor. Ölüyordum, zor kurtuldum. Dilim damağım kurudu. Ne olacak böyle dedim. Kendimi gölgeye zor attım. Ama kurtuldum. Yani arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Malezya'dayız. Binalar falan otantik, şekilli mekilli, değişik otel sistemi var. Burada çok turist var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Bakın turistler, turistler. Malezya'dayız. Güzel Malezya. Malezya'yı seviyorum ben. Daha önceden bir üç dört kere girip çıktım. Başıma ufak tefek bir olaylar geldi burada. Ee, sonra burada beş gün ee, inanmayacaksınız. Hapiste kaldım. Hapis yattım. Neler oldu neler. Başıma neler geldi arkadaşlar. Yani bileklik satıyorum diye polisler beni tutukladı. beş gün kaldım. Yani iki bin altı yüz Amerikan doları ödedikten sonra ve beş gün yattıktan sonra buradan tahliye oldum. Ve çıktım buradan on ay sonra, belki de on bir ay sonra, tam olarak hatırlamıyorum da. Ee, geri geldim buraya. Ne olursa olsun ben Malezya'yı seviyorum arkadaşlar. Yani insanı çok güzel, çok iyi, cana yakın, yardımlaşmayı seviyor. Yani paylaşmayı seviyor. Güzel bir ülke gerçekten. Yani seviyorum arkadaşlar ben burayı. Bura çok hoşuma gidiyor. Bu arada arkadaşlar, yani kardeşlerimiz diyeyim. Burada ne var? Şöyle bakalım. Özbek lokantası. Özbeyim diye yazıyor. Bakın. Burada Özbeyim. Malezya'da bir Türk restoranı. Bakalım burada ne var? Vallahi güzel bir yer yani. Bayağı da güzel bir yer. Bir girelim. Selamünaleyküm. Bayağı da güzel bir yermiş. Vallahi hoşuma gitti ya bura. Özbek lokantası ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi güzelmiş. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Abla ben Türk iş. Dedim bir arayayım selam vereyim. Geçerken video çekiyorum, YouTuber. <laughs> Ha, YouTube. Yok abla, YouTuber ben. Geziyorum. YouTube çekiyorum. Baktım dikkatimi çekti Özbekistan yazınca. De, tamam dedim, bunlar bizim insanımız. <laughs> Geçerken bir selam vereyim dedim. Abla kolay gelsin, hayırlı işler. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Evet, böyle Özbekistan e, Türk restoranı burada var. Burayı ziyaret ettik. Bayağı bir otantik bir yer. Güzel vallahi, vallahi da güzel var. Seviyorum ben burayı bak. Görüyor musunuz? Bak her taraf otantik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer. Vallahi. Daha yeni girdim. Yani yol üstü giderken denk geldi. Baktım şöyle arkadaşlar, şöyle bakın. Bakın şöyle tutayım ben kamerayı. Özbeyim. yirmi dört. Demek ki burada yirmi dört tane şubesi var. Gördüğünüz gibi Özbekistan restoran. Evet. Kardeşlerimizin, Özbek kardeşlerimizin restoran burada çalıştırıyorlar. Tabii çok mutluluk hissediyoruz bu konudan dolayı. Onlar bizim kardeşlerimiz. Ziyaret edelim ve selam verelim dedik. Geçerken denk geldik. Çok da iyi oldu. Soruyorlar bana, sen burada ne yapıyorsun? Dedim ben YouTuber, geziyorum. Yani geziyoruz dostlar. Of, telefonum düşüyordu. Vallahi zor tuttum. Zaten düşe düşe bir hal oldu. Cam mam kırıldı. Ekran çatladı. O halde bile vallahi bunda YouTube çekiyorum. Bildiğiniz gibi değil. Yani demek istediğim arkadaşlar, birbirini takip ediyor. Parasız gezginlik nasıl olur? Vallahi oluyor. İsteyince oluyor. Tabii çok zor şartları var bunun. Çok zor ee, durumlar oluyor. Bu arada arkadaşlar bir şey dikkatimi çekti. Ee, şöyle söyleyeyim. Burada bir tane ee, Turkish Kebap yazıyor. Turkish Kebap diye açmışlar. Yani ee, Suriyeli kardeşlerimiz. Ama bir tane Türk çalışmıyor yanlarında. Bir ara gittim, ee, bir selam verdim. Merhaba arkadaşlar dedim. Selam aleyküm dedim. Aleyküm selam dediler. Türkçeyi de az uz biliyorlar, tam olarak bilmiyorlar ama. Yani uğradım, bir selam verdim. Arkadaşlar dedim, burada Türk arkadaşımız yok mu dedim. Hiç hani bizden dedim Türk olarak dedim, hani Türk vatandaşı olarak dedim. Çalışan dedim yok mu? Yok abi, biz de Türk'üz zaten, sıkıntı yok dedi. Yok ben onun için sormadım kardeşim dedim. Hani merak ettim dedim, hani tanıdık olur. Ee, semtimizden olur, mahallemizden olur. İyi olur dedim, hani sohbet ederiz falan diye dedim, sordum dedim. Ondan dolayı dedim bir şüphemiz yok. Hepimiz dedim biriz, beraberiz. Hani ee, bir kafamızda bir soru işareti yok gibisini söyledim.
Tamam abi sıkıntı yok dedi, biz hani bir şey so- sormuyoruz zaten dedi. Bazen oluyor böyle şeyler. Yani ilgimi çeken şey oldu. Hani ee, Türk restorantında ee, bir tane Türk çalışan, yani orada görmedim ben. Orada çalışan görmedim. Belki de burada Türk restoranlarında illaki çalışan Türk kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, abilerimiz vardır illaki. Ben gittiğim yerlerde tabii ki ee, Türk restoranlarını sürekli ziyaret ediyorum. Aynı zamanda e, ülkemizi te- temsil eden e, restoranlarımız olsun, otellerimiz olsun. Yani ülkemizi temsil eden herhangi bir Türk işletmecilerini gidiyorum, selam veriyorum. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Yani hal hatır soruyorum. Ee, sürekli ben YouTuber'ım, gezmeye geldim, selam vererek yola devam ediyorum dedim. Dediğimde onlar da mutlu oluyorlar tabii ki. Aynı zamanda arkadaşlar biz de ülkemizi temsil ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, yani bu konudan dolayı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yani ben mutluyum ya, ben ülkemi seviyorum. Gerçekten seviyorum. Yani neresi olursa olsun, dünyanın neresi olursa olsun ülkemin karış toprağını hiçbir yere değişmem. Yani değişmem. Gerçekten değişmem arkadaşlar. Kendi toprağımın kokusu, sesi, insanı, güzel kalpli insanları, ne bileyim yani e, yardımseverliği, yani insanlarımızın, güzel insanlarımızın her huyunu seviyorum arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde değişmem yani. Ben çoğu yeri gezdim. Kendi ülkemiz gibi. Yok ya vallahi. İnsanın kendi ülkesi gibi olmuyor. İnsan kendi ülkesini özlemez mi? Kendi topraklarını özlemez mi? Yani kendi halkından olması, kendi dilini bilmen. Yani çok farklı bir şey ya. Gerçekten. Bakalım geleceğim inşallah, bir gün geleceğim. Ama şimdilik dünyayı gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar mutlu kalın, esenlikle kalın. YouTube kanalımı destekleyin. Ee, desteklerseniz çok sevinirim. Birçok kişiye ulaşabileyim. İnsanlarımıza ee, güneş bu arada çok var. Ulaşabilelim. Ee, gezmiş olduğum yerlerimiz, yerleri anlatabilelim. Destek olalım arkadaşlar. Mutluluk ve esenlik içinde huzurlu bir şekilde kalın arkadaşlar. Ee, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Türkiye'yi çok sevdiğimi söyleyebilirim. Yani ee, ülkemden hiçbir zaman kesinlikle ayrılmam, laf söylettirmem.
Kesinlikle yani her yerde temsil ederim. Ne olursa olsun her şekilde ülkemin arkasındayım. Yola tam gaz yola devam. Ne olursa olsun. Bildiğim ee, doğrulardan şaşmadan parasız gezginlik, gezgin Zülfikar yollara devam diyorum. Hoş kalın ve hoşça kalın. Bugünlük YouTube, YouTube, YouTube kanalımı videosunu bitiriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, bazen dilim böyle ee, şey yapıyor. Onun için çok sıcak arkadaşlar. Bazen konuşurken bile nefes alamıyorum. Şu anda kırk beş derecedeyiz. Gerçekten yanıyor yani burası. Yani bakın tişörtle geziyorum. Tişört sırılsıklam oldu. Allah'a emanet olun. Görüşürüz ülkemin güzel insanları. <laughs>